Arkadaşlar vallahi şu anda oyun oynuyordum. Bakın böyle bir şeyle karşılaştım ki bakın dokunmuyorum.
Giriş yapacağım. Campbell.
Kapanıp açılıyordu az önce. Bak bak. Bak bak. Bak. Girmeyi kapattım, açtım ben, tamam mı? Ondan sonra girmeye çalıştım. İşte bu oyun bug'ı mı yoksa harbi biri beni trollüyor mu? Benim hiçbir arkadaşım şu anda oynamaz gece saatlerinde. Bakın. Girdim. Kapattım kapıyı. Bak.
Alo?
Aç kapı yapıyorum bak.
Uygulayıcı kodu dokuz sekiz altı sıfır iki T F.
Kendi açıp kapatıyor arkadaşlar. Bu oyun bugudur inşallah. Trollemiyordur. Şöyle şeyler yazdım. Kim var oyunda? What falan yazdım. Kimse şu anda cevap vermedi arkadaşlar. Bin, bir, bin abo-, bir yüz abone oluruz. Hadi bay bay.